Taha Akyol, Türkiye ve Azerbaycan iki devlet bir askeri akıl. EDAM Güvenlik Direktörü Doktor Can Kasapoğlu, Taha Akyol'un sorularını cevapladı. Karabağ bölgesinde Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırması, Rusya'nın Kafkas iki bin yirmi tatbikatına zaman itibariyle denk düştü. Bu tatbikatın askeri önemi nedir? Yaklaşık seksen bin personelin icra ettiği tatbikatın konumuz açısından iki önemi var. Birincisi, her ne kadar tatbikatın senaryosunda terörle mücadele gibi hususlar ön plana çıkarılmış olsa da tatbikatta kullanılan S dört yüz stratejik SAM sistemleri, Rus Hazar Denizi filosundan atılan seyir füzeleri, nükleer harp başlığı da taşıyabilen S S yirmi altı İskender balistik füzeleri gibi silahlar, çerçevenin çok daha geniş olduğunu ve hasım devlet ya da devletlerin de senaryoya dahil edildiğini gösteriyor. İkincisi, Rusya ile Ermenistan arasındaki ittifakı da yansıtacak şekilde tatbikatın bir bölümü Ermenistan'da gerçekleştirildi. Pek bilinmiyor ancak iki ülke iki bin on altı iki bin on yedi döneminde ortak bir askeri birlik dahi teşkil etti. Bu birlik hali hazırda Ermenistan'dan General Tigran Parvanyan tarafından komuta ediliyor ve tatbikatın Ermenistan bölümünü yürüttü. Tüm bu hususlar Ermenistan'ın mütecaviz tavrı üzerinde de cesaretlendirici rol oynadı ve Azerbaycan'ı Bakü'nün zaten bir süredir hazır olduğu karşı taarruza itti. Burada bir adım daha ileri gidip çok kritik bir soru sormamız gerekiyor. Başbakan Nikol Paşinyan Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ne kadar hakim? Şimdi çok iyi anlaşılmayabilir ama bu sorunun yanıtını ileride, belki de önümüzdeki aylarda mevcut toprak kayıpları sonucu Paşinyan Rus yanlısı generaller tarafından devrildiğinde daha çok konuşuyor olacağız. Rus tatbikatının etkisi. Ermenistan saldırısının Rus tatbikatıyla zamandaştığı tesadüf mü? Moskova'nın icazeti olmadan Erivan bu saldırıyı yapabilir mi? Bu husus düşünüldüğünden daha karmaşık. Erivan, iki bin yirmi yazında Tovuz saldırılarından beri gerilimi tırmandırıyordu. Temmuz iki bin yirmide Azerbaycanlı Tümgeneral Polat Haşimov'u beraberindeki subaylarla birlikte yine bu bölgede şehit ettiler. General Haşimov'un şehadeti bir çatışma sonucu yaşanan tesadüf de değildi. Askeri yetenekler ile icra edilmiş bir suikast diyebiliriz. Sözü edilen şehit general, Nisan iki bin on altı çatışmalarında gösterdiği üstün komuta kabiliyeti nedeniyle madalya ile taltif edilmiş seçkin bir askerdi. Tovuz'da rastgele bir hedef değildi. Zira bu alanın Bakü-Tiflis-Kars demiryolu, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı gibi faktörlerden dolayı jeopolitik değeri çok yüksek. Ermenistan gerilimi yaz boyunca tırmandırdı. Nihayet Kafkas iki bin yirmi tatbikatı sırasında temas hattındaki ihlallerin iki katına çıktığını görüyoruz. Azerbaycan Savunma Bakanlığı kayıtlarından bu eğilimi istatistiki olarak teyit etmek mümkün. Özetle Ermenistan Azerbaycan'ı provoke edecek her şeyi yaptı. Ancak karımca beklemedikleri iki şey vardı. Birincisi karşı taarruzun boyutu. Bakü düşünülenden daha hazır ve niyetliydi. İkincisi de Azerbaycan'ın insansız hava araçları konseptlerini bu ölçüde özümsemiş olduğu tahmin edilemedi.
Ermenistan'da Rus üssü. Rusya ile Ermenistan arasındaki askeri ilişkiler nasıl? Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin Ermenistan'da büyük bir yığınaklanması var. Özellikle yüz ikinci üs etrafında şekillenen bu yığınak, S S yirmi altı İskender balistik füzeleri, MiG yirmi dokuz savaş uçakları, S üç yüz V stratejik SAM sistemleri gibi önemli silahları da barındırıyor. Kasım iki bin on beşte Türkiye, hava sahasını ihlal eden bir Rus Su yirmi dört savaş uçağını düşürdükten sonra Ermenistan'daki Rus askeri varlığı daha da arttı. Rusya Federasyonu açısından Ermenistan arka bahçenin de çok ötesinde. Kremlin'in jeopolitik anlayışında Ermenistan, Rusya'nın egemenliğinin doğal bir devamı kimliğini taşıyor. Bu nedenle Ermenistan Silahlı Kuvvetleri ile Rusya arasında da özel ilişkiler mevcut. Türk-Azeri İttifakı. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki savunma entegrasyonunun Kafkasya'daki dengeler bakımından Erivan ve Moskova'yı rahatsız ettiğini yazdınız. Açar mısınız? Son çatışmalar bize ve elbette Ruslarla Ermenilere iki şey gösterdi. Azerbaycan milyarlarca petrodolarla pahalı silahlar alıp Yemen'de kendilerinden çok daha zayıf bir düşmana karşı dahi savaşamayan bir Körfez Arap ülkesi değil. Bakü'nün muharip yeteneği yüksek bir silahlı kuvvetleri var. Bu yüksek harbe hazırlık kapasitesinde Türk Silahlı Kuvvetleri ile işbirliğinin rolü büyük. Ayrıca Türk üçüncü Ordusu ile Nahçıvan'daki Azerbaycan birlikleri arasındaki organik ilişkiler de dikkat çekici. Zira Nahçıvan, Bakü'nün Ermenistan'ı çok cepheli bir harbe zorlayarak baskı kuracağı, doğrudan başkent Erivan'ı tehdit edebileceği çok önemli bir jeostratejik değer. Dahası Azerbaycan'ın üst düzey performansla silahlı insansız hava aracı SİHA kullanımı Türkiye'den yalnızca silah değil konsepte transfer ettiğini gösteriyor. Azerbaycan SİHA'larla sistematik olarak düşmanın mobil hava savunma sistemlerinin ve zırhlı platformlarının imha ediyor. Topçu SİHA entegrasyonu da iyi düzeyde. Ayrıca sözü edilen faaliyetlerden elde edilen görüntülerin birer bilgi harbi unsuru olarak düzenli biçimde sosyal medyaya servis ediliyor. Tüm bunlar Türkiye'nin iki bin yirmi yılı başında Suriye Arap Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik Bahar Kalkanı Harekatı'nın özünü teşkil ediyordu. Özetle Türkiye Azerbaycan'a sadece silah sistemi değil, askeri birikim aktarıyor. Bu gelişme milyonlarca dolarlık savunma alımlarından daha kıymetli. Bu entegrasyon oyun değiştiricidir. Çünkü artık Azerbaycan ve Türkiye iki devlet bir millet duygusallığının ötesine geçiyor. Yeni durum iki devlet bir askeri akıl formunda özetlenebilir. Türk savunma sanayinin ivmesi de düşünüldüğünde iki devlet bir askeri akıl elbette doğru ve gerçekçi yönetilirse Kafkasya'da ciddi sonuçlar doğurabilir. Putin'in mesajı. Putin Ermenistan'ı Azerbaycan'a saldırtarak Türkiye'ye de mesaj mı veriyor?
Türkiye'ye değil ancak kanımca Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine savaşı körükleyecek her şeyi yaptırdıktan sonra kenara çekilerek Paşinyan'a bir mesaj veriyor. Gerçekte patronun kim olduğu ile ilgili bir mesaj. Burada Rusya açısından tek sorun Paşinyan'ın Batı yanlısı kimliği değil, bir halk hareketiyle iktidara gelmiş olması. Eski Sovyet coğrafyasında bu tip şeyler Moskova açısından kötü bir örnek teşkil edeceği nedeniyle kabul edilemez. General Zakir Hasanov, Azerbaycan bin dokuz yüz doksanlarda askeri bakımdan zayıftı. Ermenistan işgaller yapabilmişti. Şimdi güçlü. Nasıl güçlendi? İlk faktör doğal zenginliklere dayalı yükselen savunma ekonomisi. Ancak daha da önemlisi Türkiye ile doğal ittifakı ve İsrail ile geliştirdiği stratejik ilişkilerle doğru bir savunma kapasitesi üretmiş olması. Bilhassa Türkiye ile ittifak Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ni NATO standartlarına yükseltti. Bir de elbette Savunma Bakanı General Zakir Hasanov faktörü var. İşgalden kurtarmak. Azerbaycan bir kısım topraklarını Ermeni işgalinden kurtarabilir mi? Devam eden harekatın nitelikleri ve ölçeğine bakarak Nisan iki bin on altıdan daha büyük kazanımlar olacağını söyleyebiliriz. Öte yandan mevcut kuvvet hazırlama durumu ve daha da önemlisi uluslararası siyasi dengeler işgal altındaki tüm toprakların tek bir hamleyle geri alınmasının zayıf bir olasılık olduğunu gösteriyor. Burada önemli olan er ya da geç iş diplomatik zemine taşındığında haritanın da gözle görülür biçimde değişmiş olması. Şunu da belirtelim. Azerbaycan kurtardığı her bir santimetre kare toprakla sadece milli haklarını geri almıyor. Uluslararası toplumun büyük bir hukuk ayıbını da herkesin yüzüne vuruyor. Zira devletlerin ülke toprakları ve siyasi sınırları üzerinde kuvvet kullanma ve kuvvet kullanma tehdidiyle değişiklik yapılamayacağı ilkesi, İkinci Dünya Savaşı sonrasında inşa edilen Birleşmiş Milletler sisteminin ve modern uluslararası hukukun en temel ilkesi. Saddam Hüseyin ve Irak bu ilkeyi ihlal etmenin ve Kuveyt'i işgalin bedelini takdir edersiniz ki çok ağır ödedi. Rusya Federasyonu birçok yöneticisi ve kurumu ile hukuksuz Kırım işgalinden sonra Batı tarafından ağır yaptırımlara uğradı. Şimdi vicdan ve izan sahibi herkese iki somut soru soralım. Birincisi, Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal ettiğini kabul edenler işgalciye karşı hangi yaptırımda bulundular? İkincisi, tablo tam tersi olsaydı, yani Azerbaycan Ermenistan topraklarını işgal etseydi bu ihlal otuz yıl boyunca yanına kâr kalır mıydı? Bu iki soru çifte standarda işaret eden bir hezeyanımız ya da savaşı öven militarist bir ifademiz de değil. Aksine sağduyulu ve barış yanlısı sorular bunlar. Çünkü bir ülkenin topraklarının hukuksuz işgaline otuz yıl boyunca göz yumarsanız, uluslararası hukukun gereğini yapmazsanız, işgal altındaki ülkeye savaş dışında bir yol bırakmazsınız.